Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bu dersimizde de 7. kazanım kavrama testimizi çözeceğiz. Yüzdeler konumuz. Birinci soruyla başlıyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır demiş. Bakın seçeneklere baktığımızda kesir olarak göstermiş, yüzde olarak göstermiş, ondalık gösterimle göstermiş. Yani bunların hangisinin bir diğerinden farklı olduğunu anlamak için aynı gösterime çevirmeliyiz. Aynı gösterim halinde yazdıktan sonra değeri diğerlerinden farklı olanı bulacağız. Bakın A seçeneği kesir olarak verilmiş, B seçeneği de yüzde olarak verilmiş. Ben B seçeneğindeki %75'i de kesir olarak yazıyorum. %75. C seçeneğindeki ondalık gösterimi de yine %75 olarak kesir haline çeviriyorum. D seçeneğinde de 3/4 var. Bunlardan hangisinin değeri farklı? Şimdi çocuklar paydalarını eşitledikten sonra değerlerini farklı mı aynı mı bulmamız daha kolay olur. Bakın burada B ve C seçeneklerinde paydaları 100, 100, payları da 75, 75. Yani B ve C'nin değeri aynı. Peki A ve D'den hangisi bu değere sahip? Onu bulmak için D seçeneğindeki 3/4'ün paydasını da 100 yapıyorum genişleterek. 25 ile genişletelim 3/4'ü. 25 çarpı 3 75 olur. 25 çarpı 4 100 olur. Bakın D seçeneği de 75 bölü 100 değerine sahip. Dolayısıyla A seçeneğindeki değer farklıdır diyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki kareli kağıtta boyalı bölgenin yüzde sembolüyle gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi çocuklar burada toplam kaç tane kare var? Yani bizim bu şeklimiz kaça bölünmüş? Kaç eşit parçaya bölünmüş? Önce onu bulacağız. Bir kenarını sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burası 10 birim. Yukarıdan aşağıya da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 birim. Şimdi 10 ile 10'u çarptığımızda 10 çarpı 10 eşittir 100 olur. Bu şeklin içerisinde tam 100 tane kare varmış, birim kare. Bu 100 tane birim karenin paydamıza yazalım. 100'e bölünmüş bu şekil. Bu 100 tane birim karenin kaç tanesi boyanmış? Bakın boyalı kısımlar 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 71, 72, 73 tane. Dolayısıyla payımıza da 73 yazıyoruz. Bunu yüzde olarak gösterirken de yüzde sembolünü yazıp paydaki sayıyı yüzde sembolünden sonra yazıyoruz. %73 olarak bulunur. Cevabımız da D seçeneği olur.
Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi çocuklar bu eşitliklerin yanlış olup olmadığını anlamak için ne yapacağız? Tek tek bakacağız. Yani birbirine dönüştürmede hata var mı ona bakacağız. Mesela A seçeneğinde 7 bölü 10'u yüzde olarak yazmış. Paydasını 100 yaparsak biz 7 bölü 10'un yüzde olarak yazabiliriz. 10 kere 10 100. 10 ile genişletiyorum. 10 kere 7 70. Bunu %70 olarak yazabilirim. A seçeneği de zaten öyle yazmış. Bu doğrudur. Yanlış olanı bulacağız. B seçeneğinde 11 bölü 20 eşittir %55 demiş. Hemen 11 bölü 20'yi de yine aynı şekilde paydasını 100 yaparak 5 ile genişletelim. 5 çarpı 20 100. 5 çarpı 11 55 olur. Bunu da %55 olarak yazabiliriz. B seçeneğimiz de doğru. C seçeneğimize bakalım. Yine 8 bölü 50'nin paydasını 100 yapalım. Yüzde olarak yazacağız çünkü. 2 ile genişletmem lazım. 2 ile çarpıyorum. 2 çarpı 8 16. 2 çarpı 50 de 100'dür. Bunu da %16 olarak yazabiliriz. Peki o ne yazmış? %18 yazmış. Dolayısıyla yanlış olan ifade eşitlik budur diyoruz. Cevabımız da C seçeneği olur. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Ondalık gösterimi 0 tam onda 2 olan sayının yüzde sembolü ile gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi çocuklar ondalık gösterimi 0 tam onda 2'ymiş. Biz ondalık gösterimlerde virgülün sağındaki basamaktan sonra istediğimiz kadar sıfır yazabiliriz. Hiçbir değeri yoktur. İstediğimiz kadar sıfır ekleyebiliriz. Yani 0 tam onda 2'yi 0 tam %20 olarak yazabilirim. Bunun da yüzdelik gösterimi %20 olur. Yani B seçeneğidir. Ya da 0 tam onda 2'yi önce 2 bölü 10 yazarız. Sonra paydasını 100 yapmak için 10 ile genişletiriz kesrimizi. 20 bölü 100 olur. Bunu da %20 olarak yazabiliriz. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıda kare, üçgen ve daire yerine yazılması gereken semboller aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Şimdi karşılaştırma yapmak için ne yapıyorduk? Gösterimleri aynı gösterim halinde yazıyorduk. Örneğin 0 tam onda 4'ü ben 0 tam %40 yazsam ve bunun yerine de %40 olarak yazsam kare yerine ne yazmam gerekir? %40 büyüktür %35'ten yazmam gerekir. Dolayısıyla ilk işaretim ne olur? Büyüktür olur. Yine aynı şekilde bu tarafa doğru yapalım bakın. 8 bölü 10'u 10 ile genişletip yüzde yaparsam 80 bölü 100 olur. Bunun da değeri bu şekilde %80 olarak yazılabilir. %80 var burada. Burada da %80 var. Dolayısıyla üçgenimiz eşittir olur. %80 eşittir %80'e.
Peki %50 daire 0 tam %55 demiş. 0 tam %55'i %55 olarak direkt yazabilirim. Ya da çocuklar 0 tam %55'i 55 bölü 100 yazar önce. Sonra yüzdeye çevirebilirim %55 olarak. Peki %50 mi büyüktür %55 mi? Tabii ki %55 büyüktür. %50 küçüktür %55'ten diyeceğiz. Ne geldi işaretlerimizden? Büyüktür, eşittir, küçüktür geldi. Büyüktür, eşittir, küçüktür. Gördüğünüz gibi B seçeneğinde var. 6. sorumuza bakalım. K bölü 5 kesrinin yüzde sembolüyle gösterimi %80 olduğuna göre K kaçtır? Şimdi bakın K bölü 5 eşittir %80'miş. Şimdi çocuklar burada bu arada şu %80 yerine kesir yazdım %80 olarak. Burada paydalarımızı eşitlersek yani K'nın paydası 5. Eğer burada da paydamız 5 olursa o zaman payımızdaki sayı da K olur. 80 bölü 100'ü sadeleştirerek 20'ye bölelim. 20'ye bölersem 100'ü 5 olur. Paydam da 5 olmuş olur. 80'i 20'ye böldüm 4. 100'ü 20'ye böldüm 5. Bakın %80 4 bölü 5'e eşit. Yani şuraya 4 bölü 5 eşittir K bölü 5 yazabilirim. Paydaları eşit olan kesirlerin payları da eşittir. Dolayısıyla burada K 4 olur. Cevabımız da A seçeneğidir. Evet, 7. sorumuza bakalım. 20 kişilik bir sınıftaki öğrencilerin 8'i kızdır. Sınıftaki kız ve erkek öğrenci sayılarının yüzde olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, sınıf 20 kişi, 8'i kız. Kızları çıkarıyoruz 20 kişiden 12. 12'de erkek var. Şimdi çocuklar 20'de 8'i kız. 20'de 12'si erkek. Bu kesirleri yüzde olarak gösterelim. Paydalarını 100 yapmak için 5 ile genişletiyorum. 5 çarpı 8 40, 5 çarpı 20 100. Bunu da %40 olarak yazıyorum. Aynı şekilde erkeklerde de paydamızı 100 yaparsak 5 ile genişleterek yüzde olarak yazabiliriz. 5 çarpı 20 100, 5 çarpı 12 60 olur. Onu da %60 olarak yazabilirim. Yani kızlar %40, erkekler %60'tır. Cevabımız da D seçeneği olur.
8. sorumuza gelelim. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? 50'nin %10'u 10'dur. Şimdi çocuklar bir sayının %10'unu bulmak için ne yaparız? 50'nin %10'unu bulacağız. Burada %10'u kesir halinde yazarsak 100 de 10. Şimdi bakın sayımız eğer 100'ün katı olsaydı önce onu 100'e bölecektik. Çıkan sonucu da paydaki sayıyla çarpacaktık. Ancak sayımız 100'ün katı olmadığı için ne yapacağız? 50 ile 10'u çarpacağız. Sonra da çıkan sonucu 100'e böleceğiz. 50 ile 10'un çarpımı 500 olur. 500'ü de 100'e bölerseniz 5 çıkar. 50'nin %10'u neymiş? 5'miş. Demek ki bu yanlış. Bu 10'dur demişti. Yanlıştır. 25'in %20'si 15'tir demiş. 25'in %20'sini nasıl bulacağız? 25'i 20 ile çarpacağız. 500 olur. 500'ü de 100'e böleceğiz. 5 olur. 25'in %20'si 5'tir. Bu ne demiş? 15 demiş. B seçeneği de yanlıştır. 60'ın %30'u 24'tür demiş. 60'ı ne yapacağız? 30 ile çarpacağız. 1800 olur. 1800'ü de 100'e böleceğiz. Hemen kolayca 2 0 silelim, 2 0 silelim. 18 olur. Neymiş 60'ın %30'u? 18'miş. Bu ne demiş? 24'tür demiş. Bu da yanlıştır. 80'in %25'i 20'dir demiş. 80'in %25'ini nasıl bulacağız? 25 ile 80'i çarpacağız. 8 ile 25'i çarparsak çocuklar 200 olur. Yanına da bir 0 koyarız. 2000 olur bu sıfırı. 2000'i de 100'e böleceğiz. 100'den 2 0 sileceğiz. 2000'den de 2 0 sileceğiz. Sonuç 20 olur. Bu ne demiş? 80'in %25'i 20'dir demiş. Evet. Cevabımız D seçeneği olur. Doğru olan odur. 9. sorumuz. Bir ankete katılan kişilerin %35'i katılıyorum cevabını vermiştir. Ankete 200 kişi katıldığına göre katılıyorum cevabını veren kaç kişidir? Ne diyor bize şimdi? 200 kişinin %35'i kaçtır diyor. Ne yapacağız çocuklar? 100'e böleceğiz 200'ü. 200 çünkü 100'ün katı. 35'te de çıkan sonucu çarpacağız. Biraz önce sayımız 100'e bölünmediği için önce payla çarpıp sonra 100'e bölmüştük. 200'ü 100'e bölelim. 2 çıkar. 2 ile de 35'i çarpalım. 70 çıkar. Demek ki katılıyorum cevabını veren 70 kişiymiş. Cevabımız da C seçeneği olur. Evet. 10. sorumuza bakalım.
Mustafa ve Sabri 140 bin lira sermaye ile bir şirket kurmuşlardır. Bu sermayenin %60'ını Sabri, kalanını Mustafa vermiştir. Buna göre Mustafa kaç lira vermiştir? Şimdi çocuklar sermayenin tamamına %100 diyeceğiz. %60'ını Sabri verdiyse %100'den %60'ı çıkaracağız. %40'ını da Mustafa vermiştir. Bize Mustafa'nın verdiği kaç liradır diye soruyor. Şimdi 140 bin liranın %40'ını verdiyse Mustafa, 140 bini 100'e böleceğiz. 2 0 2 0 sildik. 1400 olur. Çıkan 1400'ü de 40 ile çarpacağız. Çünkü %40'ı. 1400 çarpı 40 eşittir. Burada kolay çarpma yapalım. 4 ile 14'ü çarpalım. 4 kere 4 16, elde var 1. 4 kere 1 4, 1 de elde 5 yazdık. Sonra şu 3 sıfırı çocuklar hesaplamadığımız 3 sıfırı da bunun yanına yazalım. Demek ki Mustafa 56 bin lirasını vermiş. Cevabımız da <clears throat> A seçeneği olur. 11. sorumuz Zeynep 70 lirasının %20'sini harcadıktan sonra kalanını kardeşine veriyor. Zeynep kardeşine kaç lira vermiştir? Şimdi çocuklar ne yapacağız? Zeynep %20'sini harcamış. Parasının tamamı %100'dü. %20'sini harcayınca geriye %80'i kaldı. İşte bu %80'ini de kardeşine verdi. 70 liranın %80'i nasıl bulunur? 70'in %80'ini bulacağız. %80 şudur. %80. Burada sadeleştirme yaparak da yapabilirsiniz ancak çocuklar yüzde olduğu için yüzdelerde eğer sayımız 100'ün katıysa 100'e böler sonra 80 ile çarparız. 100'ün katı değilse önce 80 ile çarpar, 70'i 80 ile çarpar sonra 100'e böleriz. 7 kere 8 56'dır. Burada 2 tane 0 var. 5600 olur. 5600'ü de 100'e bölerseniz 56 TL olur. Demek ki Zeynep kardeşine 56 TL'sini vermiştir. Cevabımız da D seçeneğidir. 12. sorumuz. Şekildeki dikdörtgen 50 eş kareye ayrılmış ve her karenin içine A, B ve C harflerinden biri yazılmıştır. Sorumuzu biraz küçültelim. Evet. Buna göre bu dikdörtgenin demiş 3 tane ifade vermiş. İfadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi çocuklar 50'ye bölünmüş.
Paydamız 50 olacak. A, B, C harfi %50'sine A harfi demiş. %10'una B harfi, %10'una C harfi demiş. A harfi için 50 tane D, 50 tane karede kaç tane A var onlara bakacağız. 1, 2, 3, 4, 5, başka 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 50'de 25'i A. Bunu da yüzde olarak yazarsak paydasını 100 yapalım. 2 ile genişletelim. 2 çarpı 25 50. 2 kere 50 100. %50 olarak yazabilirim. Demek ki birinci ifademiz doğruymuş. Bakın %50'sine A harfi yazılmıştır diyordu. Biz de öyle bulduk zaten. Peki ikinci ifademize bakalım. %10'u B harfi demiş. B'ye bakalım. 50'ye bölünen bu şeklin, dikdörtgenin kaç tanesinde B var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 de burada 10. Başka da B yok. 50 de 10 eşittir. Yüzde olarak yazalım. Genişletelim 2 ile paydasını 100 yapalım. 2 çarpı 50 100'dür. 2 çarpı 10 da 20'dir. %20'sine B yazılmıştır. Bu ne demiş? %10'una B harfi yazılmıştır demiş. İkinci ifade yanlıştır. C'ye bakalım. Yine 50'ye bölünen bu dikdörtgenin, 50 eşit parçaya bölünen bu dikdörtgenin 5 burada C, 5 burada 10, 5 de burada 15. 15 tanesi C yazılmış. Yüzde olarak yazalım. 2 ile genişletelim paydasını 100 yapmak için. 2 çarpı 50 100, 2 çarpı 15 30. Bunu da %30 olarak yazabiliriz. Demek ki %30'u C harfi yazılmış. Bu da doğrudur. 1 ve 3. ifadeler doğrudur diyoruz. Cevabımız da C seçeneği olur. Evet, bu testimizin de çözümünü bitirdik çocuklar. İlerleyen günlerde diğer kazanım kavrama testlerimizin çözümlerini de atacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.